أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulk ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Züyyine linnâsi hubbu'ş-şehevâti minen-nisâi vel-benîne vel-kanâtîril muqantarati minez-zehebi vel-fiddati vel-haylil musevvemeti vel-en'âmi vel-harth. Zâlike metâ'ul hayâtid dünya vallahu indehu husnul meâb. Sadakallahul azim. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyuramam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin, Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hıl'ati, risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server asfiya kıldın, Hatem-i Enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun âl-ü eshabına, etbaına olsun ya Rabbi. Amin. Güzel kardeşlerim, bugünkü sohbetimize Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır hocamızın Allah rahmet eylesin dualarıyla başladık. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Cumanız mübarek olsun. Allahü Teala hepimizi müstefit eylesin. Cenab-ı Hak Azze ve Celle bildiklerimiz, duyduklarımız hayır olarak işittiklerimizle amel etmemizi ve yine şer olarak, günah olarak bildiklerimizden de bizleri muhafaza eylemesini, nefsimiz ve şeytanın peşinden bizleri koşanlardan eylememesini Yüce Mevlamızdan niyaz ediyoruz. Cumanız mübarek olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim, birkaç haftadır ara verdiğimiz bir konu vardı. Günün mana ve ehemmiyetine binaen farklı farklı mevzuları işledik. Dolayısıyla bu konumuz yarım kalmıştı. İnşallah bu yarım kalan dersimizi tamamlamaya ayetler ve hadisler ışığı altında sizlerle hasbihal etmeye, sohbet etmeye başlıyoruz. Cenab-ı Hak sizleri de bizleri de müstefit eylesin inşallah. Evet, konumuz evlenmek, evliliğe hazırlık, eş seçimi, yuva kurma, yuva nasıl kurulmalı, saadetli bir yuva, aile saadeti nasıl kazanılmalı? Konumuz aile saadeti ve eş seçimi üzerineydi. İnşallah devam ediyoruz. Cenab-ı Allah Azze ve Celle Hazretleri Rum, Rum suresinde yirmi birinci ayet-i kerimesinde bizlere ferman buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi, onun ayetlerinden, onun işaretlerinden birisi de en halaka lekum min enfusikum ezvacen. Kendi nefislerinizden, kendi cinslerinizden, yani hem cinslerinizden sizin için zevceler, eşler yaratmasıdır. Allah'ın ayetlerinden, işaretlerinden, birliğinin delillerinden birisi de kendi nefislerinden eşler yaratması. Öyle değil mi? Allahu Teala böceğin eşini böcekten yaratıyor. Kedinin eşini kediden, kurdun eşini kurttan. Yani her birisi hem cins. Kurdun kediyle evlendiği mümkün mü? Değil. İşte Allahu Teala burada bir yönde tevhid inancına da bizlerin dikkatini çekiyor. İşte sizin de kendi cinslerinizden Allah eşler yarattı. Öyle ki liteskunu ileyha, onlarla sükunet bulasınız. Onlarla huzur bulasınız. Onlarla neşe bulasınız. Onlarla huzurlu bir yuva kurasınız diye Allah sizlere böyle ikramlarda, ikramlarda bulundu. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Ve böylece sizin aranızda sevgi ve merhamet yarattı.
Birbirinize gönüllerinizi düşürdü. Birbirinize sevdirdi, cinsleri diyorum. Sizi böylece aranıza sevgi yarattı, merhamet yarattı, aşk yarattı. Böylece sizin sükunete ermenize, mutlu, huzurlu bir yuva kurmanıza vesile kıldı. İnne fî zâlike leâyâtin li kavmin yetefekkerûn. Şüphesiz ki bunda düşünen kavimler için, düşünen milletler için, akıl sahipleri için, idrak sahipleri için çok büyük ibretler vardır. Çok büyük ibretler vardır. Cenab-ı Hak ibret alanlardan eylesin inşallah hepimizi. Peki kardeşlerim, o zaman o zaman kendi nefislerimizden, kendi cinslerimizden Mevlamız bizlere eşler yaratmış ama bu eşler nasıl seçilmeli? Bu eşlerle nasıl izdivaç kurulmalı? Nasıl yuva kurulmalı? Şimdi de bunu hadisi şerifler ışığı altında incelemeye gayret gösterelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ali bin Ebi Talib, yani Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet bu hadisi şerif. Peygamberimiz Hazreti Ali'ye şöyle buyurmuştur. Ey Ali! Şu üç şeyi sakın geciktirme. Nedir onlar? Vakti geldiği zaman namazını. Vakti gelince namazı, hazırlandığı zaman cenazeyi, hazırlandıysa, kefenlendiyse onu, cenazeyi ve dengini bulduğunda bekar kızı evlendirmeyi asla geciktirme. Bunlar gecikmeye gelmez. Peygamber tavsiyesi. Bu peygamber sözü. Hadis-i şerif. Vakti saati gelip uygun bir aday bulunduğunda gençlerin, bilhassa kız çocuklarının hemen evlendirilmesi istenilmektedir. Ayrıca evlenme imkanı bulamayanlara da yardımcı olmanın büyük bir hayıra vesile olduğu da yine şu hadis-i şerifte dile getiriliyor. Peygamberimiz en hayırlı şefaatlerden biri evlenecek iki kişi arasında yardımcı olmaktır. Bakın şimdi. Peygamberimiz burada bizlere başka bir görev daha yüklüyor.
Ayet-i kerimede Nur suresi otuz ikinci ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız da aranızdaki bekarları evlendiriniz buyurarak mesuliyet sahibi kimselere, başta ana babalara, ondan sonra büyüklere, ondan sonra ailenin ileri gelenlerine bu hayırlı işe teşvik etmektedir. Yani evlenecek kimselerin arasını bulun, birbirlerine tavsiyede bulunun. İşte falanca kız çocuğu var, senin de filanca erkek çocuğun var. Bunlar birbirlerine, birbirlerine denk sayılırlar. Hadi gidelim bunlara bir yuva kuralım gibi öncü olmak, önder olmak. Bu da, bu da bir peygamber öğretisi, bir peygamber tavsiyesidir. Yalnız, yalnız artık devrimizde bu tür, bu tür yani hayıra vesile olmak işleri de insanlar biraz geri durmaya başladılar. Aman kardeşim, bu devirde hiçbir kimsenin evliliğine sebep olmak doğru değildir. Neden? Efendim mutlu olurlarsa, mutlu olurlarsa seni unuturlar. Yok, eğer aralarında bir problem çıkarsa, aralarında herhangi bir huzursuzluk yaşanırsa ondan sonra seni sorumlu bilirler. Vay efendim sebep olandan Allah şöyle olsun. Vay efendim seni bana gösterenden, buluşturandan, sebep olandan, şöyle denden, böyle denden diyerekten başımıza bela almayalım. Neme lazım? Böyle, böyle işlere yaklaşmayalım gibi bir yanlış algıda maalesef var mı? Var. Kardeşlerim, burada samimi duygularla yola çıkmak lazım. Burada samimi duygularla yola çıkılmalı. Mümin bu hususta Allah'ın vereceği mükafattan başka kimseden hiçbir beklenti içerisinde olmamalıdır. Bu kader çizgisi olabilir. İnsanlar, insanlar evlenirler. Yuvaları huzurlu bir yuva olur, mutlu olurlar. Ama ama bazen de bazen de keşke olmasa, keşke olmasa ama bazen de iki genç birbiriyle anlaşamaz, yuvalarını yürütemezler ve sonuçta iki genç birbirinden ayrılma ihtiyacı da duyabilir. Fakat bu en son mertebedir. En son mertebe. Yolun tabiri caizse bittiği noktadır.
Yolun bittiği nokta. Buraya kadar Müslüman elinden geldiği kadar bu yuvayı canlı tutmalı, bu yuvayı ayakta tutmaya gayret etmelidir. Müslüman da, Müslüman da Müslümana teşvikte bulunmalıdır. Kardeşim, sen oğluna kız arıyorsan falanca yerde iyi bir Müslüman evladı var. Hadi gidelim, hadi gidelim, beraber gidelim. Veyahut da yenge hanımlar gitsin. Bu çocuklar birbirlerinden hoşlanırsa, birbirlerini severlerse bunlara mutlu, huzurlu bir yuva kuralım diyerekten teşvikte bulunmakta dediğimiz gibi ümmetinin üzerine yüklediği Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın bir görevdir. Evet. Maalesef ki şimdi, şimdi diyeceksiniz ki hocam bunlara da bunlara da artık ihtiyaç kalmadı. Ne oldu? Gençler birbirleriyle telefonda tanışıyorlar. Ondan sonra konuşuyorlar. Ondan sonra görüşüyorlar. Ondan sonra oturup kalkıyorlar. Ondan sonra ondan sonra efendim evlenmeye karar veriyorlar. Sonuçta bize bize düşen görev sadece işin usulünü yapmak kalıyor da diyeceksiniz, diyorsunuz. Kardeşlerim, doğru söylüyorsunuz, haklı söylüyorsunuz ama ama şu asla unutulmamalıdır ki evlilik bir tecrübe paylaşımıdır. Evlenmek bir tecrübe paylaşımıdır. Dolayısıyla ne kadar sevseniz de, ne kadar hoşlansanız da gençler, mutlaka büyüklerin tavsiyesine, mutlaka Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadis-i şeriflerindeki tavsiyelerine uymanız gerekir. Eğer mutlu, huzurlu bir yuva istiyorsanız. Bakınız, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz eş seçiminde yine ümmetine bir ışık tutuyor. Bir yol gösteriyor. Buyuruyor ki, buyuruyor ki, kadın dört sebep üzere nikah edilir. Yani bir erkek bir kadını şu dört özelliğinden dolayı tercih sebebi yapabilir. Nedir o? Birincisi malı. Zengindir, tercih sebebidir. İkincisi nesebi, soyu sopu, vali kızıdır, amir kızıdır, bilmem soylu sopludur. E, tercih sebebi olarak bu da düşünülebilir. Üçüncüsü, üçüncüsü de güzelliği.
Alımlıdır, çalımlıdır, güzeldir. Bu da tercih sebebi olabilir. Dördüncüsü de dindarlığı. Dindarlığı, dindarlığı deyince yelpaze açılıverdi. Allah'tan ne kadar korkuyor? Allah'tan ne derece korkuyor? Aleyhisselatü Vesselam'ı ne derecede muhabbeti var? Dinini ne derecede yaşıyor? Allah'ın emir ve nehilerine, emir ve yasaklarına ne derece bağlı? İşte tercih sebepleri dört tanedir diyor Peygamberimiz. Güzellik, soy sop, mal, dindarlık ölçülerin esas alındığını böylece ortaya koymuş. Ancak meselenin değerlendirilmesini de yaparak diyor ki Peygamberimiz, sen bunların içerisinden dindar olanı üzerinde tercihini yap. Sen bunlar içerisinde dindar olanını tercih et. Güzelliği, soyu sopu, malı mülkü bir tarafa, bunlar içerisinde sen dindar olanını tercih et buyuruyor Peygamberimiz. Çünkü hayatın huzuru ve bereketi buraya bağlı. Evet, evlenecek gençlere, kızına damat, oğluna gelin arayan büyüklere, ebeveynlere işte bir peygamber tavsiyesi. Aile kuruluşunda hemen hemen her toplum kesiminde dikkate alınan husus eşin malı, soyu, güzelliği ve dindarlığıdır. Bunlardan ilk üçünün geçerliliğini kaybedeceği zamanlar vardır. Yani bunlardan ilk üçü geçerliliğini kaybedebilir. Mesela mal. Mal bitebilir. Ya da bir felaketle yok olup gidebilir. Depremler görüyorsunuz, seller görüyorsunuz. Bir hastalık geliyor, alıp götürüyor. Değil mi? İstanbul depreminde bir gün önceden trilyonluk olan adam bir gün sonra ekmek kuyruğuna girdi. E mal işte bu. Bir gün önce vardı, bir gün sonra yok oluverdi.
Bitiyor, bitebiliyor. Güzellik mi? Güzellik de aynen öyle. Geçicidir. Günün birinde saçlar beyazlayacak, yüzler kırışacak, gözler az görmeye başlayacak, eller titremeye başlayacak, beller bükülecek. Yani günün birinde o güzellik de tıpkı bir gülün solduğu gibi solup gidecek. O da geçicidir. Soysop, soysop da hasep, nesep, tefahür, kibir gibi insanı felakete sürükleyen sebeplerden birer vesilesidir. Eşler arasında huzursuzluğa yol açabilir bu da. Dolayısıyla detaylıca düşünüldüğünde ancak ve ancak sağlam temellere oturmuş dindarlığın, sağlam temeller üzerine oturmuş dindarlığın baki olduğu, sürekli huzur ve mutluluk kaynağı olduğu aşikardır, ortadadır. Bir hadis-i şerifte yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminin durumu gıpta ve hayranlık vesilesidir. Çünkü her hali kendisi için bir hayırdır. Böylesi bir özellik sadece müminde vardır. Neymiş o? O şu: sevinecek olsa şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder, o da bunun için bir hayır olur. Kardeşlerim, dünya geçici bir faydadan ibarettir. Onun fayda sağlayan en hayırlı varlığı da dindar bir kadın, dindar bir eş, dindar bir zevcedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüydü bu da. Demek ki hiçbir şekilde gönül bağlamaya değmeyen şu geçici dünyanın en değerli varlığı dindar bir aile. Zira böyle hayırlı bir hanım, böyle hayırlı bir hanım, dindar bir hatun, başta kocasını şehevi duyguların girdabında boğulmaktan kurtardığı gibi, şehevi duyguların girdabında boğulmaktan eşini çıkardığı, koruduğu, kurtardığı gibi onu daha fazla dünyalık kazanmaya da zorlamayarak, efendim şunumuz olsun, efendim bunumuz olsun, efendim filan şunu almış, efendim falan şunu almış, sen nasıl herifsin böyle, sen nasıl erkeksin böyle, işte şunumuz yok, bunumuz yok gibi eşini sürekli tahrik ederek onu gayrimeşru kazanç yollarına dalmaktan da korur dindar bir eş.
Şükretmeyi öğrenir ve şükretmeyi öğretir. Elhamdülillah demeyi bilir ve elhamdülillah dedirtir. Eşi evine geldiği zaman onu, onu şükrederek, hamd ederek günün yorgunluğunu atmasına vesile olur. Yavrularını yetiştirirken de tok gönüllü yetiştirir. Sabretmeyi öğretir. Şükretmeyi öğretir. Evet, aksi takdirde dünya hayatı geçici de olsa bu faydalanma yerinde çok azap mahalli haline gelir. Yani yuva zehir olur. Eve geldiği zaman sürekli dırdırla karşılaşan, sürekli vırvırla karşılaşan, günün stresini evinde atacakken onu kat kat fazlasıyla yuvasında bulan bir erkek ne derece huzurlu olabilir veya ne derece yuvasına sahip çıkabilir, eşine sevgisini ne derece gösterebilir? Ve o ailede yetişen çocuklar, o ailede yetişen yavrular ne derece geleceğin saliha bir eşi veya geleceğin salih bir erkeği ne derece olabilir? İnsanı mutlu eden üç şey vardır diyor Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Yuvalardaki huzursuzluk kaynağına dikkat çekiyor burada. İyi bakın şimdi. İyi bakın. Peygamber tavsiyesini iyi dinleyin. İnsanı mutlu eden üç şey vardır. Nedir bunlar? Bir, bir, dindar, saliha bir eş. Kadın erkek. Burada sadece gündemi kadınlar üzerlerinde yoğunlaştırmayalım. Dindar kadın aranacak da dindar erkek aranmayacak mı? Ağzını yüzünü sağda solda sürten erkek çok mu iyi olacak? Evinden, barkından, eşinden, ailesinden haberi olmayan erkek çok mu iyi olacak? Buradaki dindar eş değer ki derken lütfen iki tarafı da aynı anda zikrediyoruz. Erkeğin de dindarı şart. Erkeğin de dindarı şart. Allahu Ekber der, namaza dururuz değil mi? Namaza dururuz. Namaza durduktan sonra ne yaparız? Sağa sola bakılır mı? Bakılmaz. Yönünü sağdan sola çevirebilir misin? Çeviremezsin. Niye? Artık namaza girdin. İş bitti. Kıble istikametinden şaşmayacaksın. İşte evlilik de iftitah tekbiri gibidir. Erkekler, İftitah tekbiri gibidir nikahta. Nikah akdinden sonra namaza nasıl durulduğu gibi sağa sola bakılmıyorsa evlilik akdinde de nikahınıza saygı duyacaksınız. Nikahınıza sahip çıkacaksınız. Gözünüz nikahınızda tıpkı namazda kıbleye kilitlendiği gibi evlilikte de nikahınıza kilitleneceksiniz. E, hanımlara e, dindar olanları söyledik. Ama erkekler de dindar bir erkek olacak. Helalinden kazanacak, helalinden getirecek, helal yedirecek. O çocuklar helalle beslenecek, salih ve saliha evlatlar olacak. Cenab-ı Hak hepimize mutlu, huzurlu, sıcak yuvalar nasip eylesin. Yuvamıza Allahu Teala şeytani, nefsani veyahut da veyahut da bildiğimiz, bilmediğimiz bütün şer ve şerirlerden muhafaza buyursun inşallah. Hıfz eylesin, korusun inşallah. Nefsimize ve şeytana fırsat vermesin. Çocuklarımızı da salih ve saliha evlatlar eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.